Arkadaşlar merhaba. Hız ve Renk Yayınları YouTube kanalında tarih dersindeyiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlatacağım size. on ikinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ilk ünitesi. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. Mustafa Kemal'in doğduğu şehir ve doğduğu yılların özelliklerini konuşmak istiyorum, doğduğu yılın. Şimdi öncelikle Selanik kentinden başlayalım. Selanik biliyorsunuz bir liman kentiydi ve Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etme şansına sahipti. Bu tabii şehrin özellikle Avrupa'daki gelişmelerden daha çabuk haberdar olmasını sağlıyor. Bu da açıkçası içinde yaşayanlar için önemli bir farkındalık ve Mustafa Kemal de bu farkındalıkla büyüdü. İkinci durum kozmopolit yapı. Kozmopolit yapıdan kastettiğimiz şey şu: farklı din, kültür ve ırktan insanların bir arada yaşadığı bir kent. Bu böyle bir kentte yaşamak açıkçası kişilere özgüven kazandırır, içinde bulunduğu kültürü tanıma şansı kazandırır, farklı kültürlere karşı hoşgörülü bir yaklaşım sergilemesini sağlar. Onun için kozmopolit yapıda bir şehirde doğmak Mustafa Kemal'in de kişisel özelliklerine birçok artı katmıştır. Ee, gelelim bin sekiz yüz seksen bir yılına. Doğduğu yıl, içinde bulunduğu yıllar Osmanlı İmparatorluğu'nda milliyetçilik akımının etkisi olduğu, milliyetçilik akımının etkisinin çok ön planda olduğu yıllar. Özellikle gördüğünüz gibi azınlıklar on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren Fransa ihtilalinin etkisiyle bağımsız olmak için ayaklanıyorlardı. Hem siyasi açıdan böyle bir karmaşanın olduğu dönem, hem de ekonomik sıkıntıların ortaya çıktığı bir dönem. Daha doğrusu ekonomik sıkıntıların had safhaya ulaştığı bir dönem. Çünkü biliyorsunuz Osmanlı Devleti ilk dış borcunu Kırım Savaşı sırasında almıştı. Daha sonra bu borç, yeni borçlar aldı. Daha sonra bu borçları ödeyemeyince bu sözü edilen bin sekiz yüz seksen bir yılında Muharrem Kararnamesi'ni yayınlayarak Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulmasına neden oldu. Yani Avrupalı devletler Osmanlı'dan alacaklarını tahsil etmek için bin sekiz yüz seksen bir yılında Duyun Umumiye İdaresi'ni, Genel Borçlar İdaresi'ni kurdular ve maalesef Osmanlı'nın gelir kaynaklarına el koydular. İşte hem siyasi hem de ekonomik açıdan e, sıkıntıların olduğu bir dönemde dünyaya gelmiş Mustafa Kemal. E, bu şeyleri zaten biliyorsunuz, işte annesi Zübeyde Hanım Babası Ali Rıza Bey. Mustafa Kemal'in öğrenim hayatına bakacak olursak arkadaşlar, şöyle bir sonraki slayta geldim. E, Gittiği okullar önemli, gittiği okulların sırası da önemli. Bu iki yıl önce e, iki bin on sekiz bir A Y T sorusu var bununla ilgili. Biraz sonra sizinle paylaşacağım. E, Mustafa Kemal ilk önce okul çağına geldiğinde mahalle mektebine gitti. Burayı şöyle e, onların altlarını çizeyim ben size. Biraz da düzgün çizemedim ama şöyle. Mahalle mektebine başladı. Ee, arkasından Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etti. Şimdi burada iki okul arasındaki farklılıkları şöyle konuşmamız gerek. Mahalle mektebi biliyorsunuz geleneksel bir okul. Ama Şemsi Efendi İlkokulu Batı tarzında bir okul. Yani bu okulda Şemsi Efendi İlkokulu'nda e, teneffüs var, beden eğitimi dersleri var, öğretmen işte masası var, sıralar var. Yani e, Mustafa Kemal daha sonra Batı tarzında eğitim almış. Bu şekilde aslında e, geleneksel ve Batı tarzında eğitim uygulamasını karşılaştırma şansı yakalamış. Yani böyle de bir artı katmış oldu. Zaten mahalle mektebine çok kısa bir süre gitmişti. Babasının ölümü üzerine okulu bırakmak zorunda kalıyor. Bir süre dayısının çiftliğinde çalışıyor Mustafa Kemal biliyorsunuz. Ancak annesi de buna çok razı değil. Yani onun okumasından yana. Ve onu Selanik'e geri gönderiyor. Mülkiye Rüştiyesi'ne başlıyor Mustafa Kemal. Ama biliyorsunuz Mustafa Kemal'in hep gönlünde askeri okula gitmek vardı. Bir süre sonra zaten Mülkiye Rüştiyesi'ni bırakıyor ve gizlice sınavına girdiği Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kazanıyor ve ona devam ediyor. bin sekiz yüz doksan altıda da bu okulu bitiriyor. O zaman bu okulun da altını çizelim. Daha sonra bu bunu ortaokul olarak düşünün arkadaşlar. Rüştiye Ortaokul, İdadi de lise. Daha sonra da Manastır'daki askeri idadinin sınavlarına girecek Mustafa Kemal ve bu e, okulu da kazanacak. E, Manastır Askeri İdadisi aslında Mustafa Kemal'in hem fikir hayatının e, şekillenmesinde, bunun olgunlaşmasında, hem işte e, kendi askeri kişisel özellikleriyle birlikte askeri kimliğini de şekillendirmesi açısından önemli yıllar Manastır'daki yılları. Burada yatılı okulda, bu okulda farklı bölgelerden gelen öğrencilerle tanışma fırsatı yakalıyor. Çünkü Üsküp'ten gelen var, yine Makedonya'dan gelen var, Selanik'ten gelen var. Bunlarla e, tanışma şansı yakalıyor. Bu okulda arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyata ve şiire ilgi duyuyor. Zaten biliyorsunuz Mustafa Kemal'in tarihe, edebiyata ve şiire duyduğu ilgiyi. Bu ilgi onu, bakın Namık Kemal çizdim, Tevfik Fikret, bu yazarların eserlerini okumaya itiyor. Şöyle çizelim. Evet. Bunların eserlerini okumaya yöneltiyor ve böylece vatan millet sevgisi daha da pekişiyor.
Ee, ve biliyorsunuz e, okuduğu yazarlardan etkilenmiş Mustafa Kemal e, ve bu süreçte e, bunların eserleri üzerine düşünerek kendi e, Atatürkçü düşünce sistemini oluşturma şansı yakalamış. Şurayı bir kapatayım. Bir sonraki slayta gelelim. Evet. Devam ediyorum. Matematik derslerindeki başarısını dil derslerine de taşımak istemiş ve e, dilde çünkü matematik kadar çok başarılı değilmiş açıkçası. Onun için de Selanik'te yaz tatilinde Selanik'e gittiğinde bir takım dersler alarak, kurslara giderek Fransızcasını ilerletmeye çalışmış. Ayrıca Fransızcasını ilerletmek için yine Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu, Auguste Comte gibi Fransız düşünürlerin eserlerini okumuş ve bu düşünürlerin, bakın burada çok önemli, bunların da aslında altını çizelim. Şöyle, Jean-Jacques Rousseau. Çünkü Mustafa Kemal'i etkileyen yazar ve düşünürler diye bir soru olduğunda daha çok bunları görmeniz gerekiyor bu seçeneklerde. Montesquieu, Auguste Comte ve bu düşünürlerin eserlerini okuyor. Bunların biliyorsunuz aydınlanma çağı düşünürleri. Bunların özellikle inkılap, bağımsızlık, adalet, eşitlik gibi kavramlar hakkındaki fikirlerinden etkileniyor. Yalnız Atatürk'ün bir sözü var. Diyor ki okuduğum hiçbir yazar benim idealimdeki devlet modelini oluşturma konusunda birebir e, örnek aldığım yazarlar değildi. Yani e, bütün bu yazarların düşünürlerinin bir sentezi ve yeni bir versiyonu Atatürkçü düşünce sistemi. Açıkçası birebir hiçbirinden e, bir görüş almamış. Sadece bunların yazdıklarını okuyarak kendi fikir dünyasını zenginleştirmiş. Şimdi Mustafa Kemal'in tarihe olan ilgisini de biliyoruz. Türk tarihiyle de çok yakından ilgili. Zaten biliyorsunuz sonraki süreçte Mustafa Kemal Türk Tarih Kurumu'nun kurulması için de e, girişimde bulunuyor ve Türk Tarihini Tetkik Cemiyeti'ni açıyor. Burada bakın tarihi sevmesinde öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in büyük etkisi var. Zaten onu kendisinin daha sonra bu öğretmenini saygıyla yad eder. Hep ana anmıştır. Ee, bu şekilde Manastır Askeri İdadisi yıllarını tamamladı. on üç Mart bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'daki Harp Okulu'na başladı. Mustafa Kemal'in Harp Okulu yılları, yani artık İstanbul'a geçiyor. Bu yıllar ikinci Abdülhamit dönemine yine denk geliyor. Biliyorsunuz ikinci Abdülhamit döneminde bazı işte düşünce özgürlüklerinin sınırlandığı ve yasakların koyduğu da, konduğu da bir dönem. Ama bunun yanında e, reform hareketlerinin de yaşandığı bir dönem. Bu yıllarda geçiyor Harp Okulu yılları. Mustafa Kemal'in hem vatan ve millet fikirlerinin olgunlaşmasında hem de batıya dönük çağdaşlaşma düşüncelerinin gelişmesinde önemli bir dönem oluyor açıkçası Harp Okulu yılları. bin dokuz yüz ikide Harp Okulu'ndan Teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Bunu da çizdim.
Ama tabii e, askeri okulda biliyorsunuz e, başarılı olanların gideceği bir de akademi vardı. Ve Mustafa Kemal e, bu noktada akademi sınavlarını kazanıyor. Özellikle mesela bir arkadaşıyla anısı var bununla ilgili. E, işte onun e, kurmay olup olmayacağı konusunda soru soran bir arkadaşına seni bilmem diyor. Yani benim için başka hiçbir seçenek yok. Ben kesinlikle askerlikte en üst noktaya ulaşmak adına kurmay sınıflara devam edeceğim diyor. E, ve burada e, akademiye geçiş yapıyor. Bu noktada da bir sınavla oluyor. Harp Akademisi'ne e, devam ettiği yıllarda da e, özellikle hem mesleki tecrübelerini e, birazcık daha geliştirmiş oluyor. Hem de dünyadaki, ülkedeki gelişmeleri takip ediyor ve burada bazı arkadaşlarıyla bir gazetede çıkarıyor arkadaşlar. Ama bu gazete çıkarma konusunda biliyorsunuz bir uyarı aldı açıkçası. Ama yine de hani daha kötü bir yaptırım uygulanmadı. Ama Harp Okulu yıllarındaki bu girişimleri açıkçası Mustafa Kemal'in, bu yorum tabii bu söylediğim şey, ilk görev yerinin merkezden oldukça uzak bir bölgeye taşınmasına yol açtı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz beşte Harp Akademisi'nden başarıyla mezun oldu. Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle görevine başladı, askerlik görevine. Böylece Mustafa Kemal'in eğitim hayatı sona ermiş oldu. İlk görev yeri de Şam'daki beşinci oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar iki bin on sekiz bir A Y T sorusu. Burada bakın aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar karışık sırada verilmiştir. Ee, bu şekilde sıralanmış. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar aşağıdakilerin hangisinde kronolojik olarak doğru sıralandırılmıştır, sıralanmıştır? Şimdi biz biliyoruz ki A Y T'de kronolojik sıralama sorusu soruluyor. Bu iki bin on sekizdeki A Y T'de Atatürk'ün gittiği okullar. Daha önceki yıllarda milli mücadele dönemindeki örgütlenme sürecindeki yaşanan gelişmeler yine kronolojik sıralandırılıyor. Ya da bir eş zamanlılık diye bir tablo veriliyor. İşte hangisi o dönemde ortaya çıkan gelişmeler arasındadır gibi sorular A Y T'de gelebiliyor. Şimdi geldik bizim bu e, soruda doğru cevaba. Biliyorsunuz şimdi bakalım Mustafa Kemal'in birinci olarak gittiği okul biliyorsunuz mahalle mektebi ama mahalle mektebi burada yok. Ee, ilk başlattığı okul nedir? Selanik Şemsi Efendi Mektebi. O zaman bunu birinci sıraya alacağız. Yani ikinin başladığı C ve D seçeneği. Sonra ortaokul, Selanik Askeri Rüştiyesi, üçü alacağız. iki, üç, ikisi de C ve D seçeneğinde var gördüğünüz gibi.
Arkasından Manastır Askeri İdadisi geliyordu biliyorsunuz lise. iki, üç ve beş bulduk galiba D seçeneği. Biliyorsunuz ondan sonra Harp Okulu, İstanbul ve İstanbul'daki Harp Akademisi bir de en sonda şunu şöyle çizdim. Bu nedenle sorunun doğru cevabı gördüğünüz gibi D şıkkı. E, kronolojik sıralama soruları önemli. Bundan sonra anlatacağım konularda da size buna benzer örnekler hem Hız Rengin sayfasından, e, soru bankası kitaplarından hem de çıkmış A Y T ve T Y T sorularından, Ö S Y M'nin sorularından paylaşımda bulunacağız. Devam edelim. Şunları bir temizleyeyim. Evet. Şimdi gelelim Mustafa Kemal'in askerlik hayatına. Evet. Şimdi aslında askerlik hayatına geçmeden önce bu da kazanımlar arasında var. Şimdi bu kazanımlarda Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatının ve kişisel özelliklerinin gelişiminde beş büyük şehrin öneminden bahsediyor. Burada Selanik, Manastır, İstanbul, Şam ve Sofya. Bu şehirlerin adını bileceğiz arkadaşlar. Bunlar önemli. Selanik zaten ve Manastır ilk hayat, öğrenim hayatını geçirdiği şehirler. E, Batı'ya açılan bu iki şehirde tamamlıyor öğrenim hayatını ve özgürlükçü fikirlerini burada şekillendiriyor Mustafa Kemal. Arkasından İstanbul, imparatorluğun içinde bulunduğu sorunları yakından tespit ederek askeri eğitimini tamamladığı şehir. E, İstanbul yıllarında Mustafa Kemal'in sık sık Pera'ya gittiği, orada Batı tarzı yaşamı e, işte e, gözlemlediği, arkadaşlarıyla ülke sorunlarıyla ilgili burada çeşitli fikir alışverişi yaptığını da biliyoruz açıkçası Harp Okulu yıllarında. Daha sonra bakıyoruz Şam ilk görev yeri. Zorluklarla dolu bir şehir, e, oldukça uzaktı merkezden ama burada da siyasi faaliyetlerine e, dur demedi ve e, burada da bir cemiyet kurdu. Biraz sonra anlatacağım. E, Sofya'da e, yine konuşacağımız Mustafa Kemal'in askeri ateşe olarak görev yaptığı e, ve buradaki Türklerle yakından ilgilendiği, buradaki Bulgarların toplumsal yaşamını, askeri yapısını incelediği ve gözlem yaptığı bir şehir. Onun için bu beş şehri unutmuyoruz. Devam edelim. Şimdi bakalım Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen yazarlar ve düşünürler. Ben sizin için bunları bu şekilde eşleştirdim. Hangi fikirden, hangi yazardan hangi fikir konusunda etkilendiğine dair. Bakalım. Ziya Gökalp milliyetçilik. Namık Kemal'in vatanseverlik fikirlerinden çok etkilenmiş. Mehmet Emin Yurdakul'un milliyetçilik fikrinden. Tevfik Fikret'in inkılapçılık ve batılılaşma. Jean-Jacques Rousseau'nun yurttaşlık bilinci, Montesquieu'nun cumhuriyetçilik, Voltaire'in bilimsellik ve akılcılık. Bu tablo zaten arkadaşlar on ikinci sınıf müfredatında da verilmiş e, ders kitabında. E, onun için burayı e, öğrenelim ve bununla ilgili sorularda bu e, verilen bu özelliklerden ve işte yazar ve düşünce eşleştirmesinden yararlanalım. Devam edelim. Geldik Mustafa Kemal'in askerlik hayatına. Mustafa Kemal Şam'da ilk görev yeri, bir daha hatırlatıyorum, bin dokuz yüz beşte Kurmay Yüzbaşı olarak Şam'a atandı Mustafa Kemal ve Şam'da Vatan ve Hürriyet adında bir cemiyet kurdu. Selanik'e gizlice gelerek cemiyetin bir şubesini de burada açtı ve tekrar Şam'a döndü. Demek ki ne yapmış? Şam'da bir dernek kurmuş, cemiyet kurmuş, Vatan ve Hürriyet Derneği. Sonra bunun bir şubesini Beyrut'ta açtı, bir arkadaşıyla birlikte açmış. Sonra Selanik'e gitmiş, gizlice burada bir şubesini açmış ve tekrar Şam'a dönmüş. Ne yapıyor? Siyasi yaşamı da canlı tutuyor bu noktada. bin dokuz yüz yedide Kolağası rütbesiyle Makedonya'ya tayin edilmiş. Tabii bu arada şunu hatırlatmakta fayda var. Atatürk'ün böyle bir cemiyet kurmasındaki temel amaç özgürlükçü fikirlerin daha olgunlaşmasını sağlamak. Yani en önemli isteği buydu. E, Makedonya tayin ediliyor ve burada arkadaşlar İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılıyor. Şimdi burada İttihat ve Terakki Cemiyeti neden önemli? E, biliyorsunuz İttihat ve Terakki genç subayların oluşturduğu birinci Meşrutiyet ile ikinci Meşrutiyet arasında örgütlenen bir dernek. E, dernek biliyorsunuz e, bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyeti ilan ettirecek e, ikinci Abdülhamit'e. E, buradaki hedefi e, yine demokratik bir uygulamaya gitmek ülke içerisinde. Mustafa Kemal de o dönemde bu cemiyetten etkileniyor ve bu cemiyete katılıyor. Bunu zaten ilerleyen derslerde yine konuşacağız. Ee, burada sadece Mustafa Kemal'in hayatıyla sınırlı tutmak istiyorum. Ancak bir süre sonra fikir ayrılığına düşüyor cemiyette. Özellikle cemiyette fikir ayrılığına düştüğü isimler de var, Enver Paşa gibi. Ve ayrılıyor. İttihat ve Terakki ile yollarını ayırıyor. Ee, Mustafa Kemal'in daha sonraki süreçte biliyorsunuz bin dokuz yüz on birdeki Trablusgarp Savaşı'na katıldığını biliyoruz. Bu bin dokuz yüz on birdeki Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü bir subay olarak kılık değiştirerek işte Enver Paşa gibi diğer subaylarla birlikte Mısır üzerinden gazeteci Şerif e, Takma ismiyle Trablusgarp'a gitti ve oradaki yerel halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı başarılı bir mücadele ver- vermesini sağladı. Ee, ancak işte Trablusgarp Savaşı'nın konusunu da anlattığımda göreceksiniz. Orada yine Mustafa Kemal'e değineceğiz. Trablusgarp Savaşı maalesef Mustafa, Mustafa Kemal'in, Enver Paşa'nın başarılı mücadelelerine rağmen halkla birlikte Osmanlı'nın yenilgisiyle sonuçlanmış bir savaş. Çünkü aynı anda Balkan Savaşları patlak verdiği için o savaşların içeriğine ve ayrıntısına daha sonra yine sizinle değineceğim. Balkan Savaşları sırasında da Gelibolu Yarımadası'nda görev yapmış ve Balkan Savaşları sonrasında Sofya Ateşe Militer olarak atanmıştır. O zaman bir daha tekrar ediyorum. Şurada isterseniz Size çizerek anlatayım. Şam'da beşinci Ordu'da Kurmay Yüzbaşı olarak görevine başladı. Burada bir cemiyet kurdu. Vatan ve Hürriyet adında cemiyet. Sonra bin dokuz yüz yedide Kolağası rütbesiyle Makedonya'ya tayin edildi. Burada İttihat ve Terakki'ye katıldı. Arkasından katıldığı ilk e, askeri başarısı olarak da adlandırılır. Trablusgarp Savaşı'dır. E, bu arada hemen bir şey. on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda e, biliyorsunuz otuz bir Mart isyanı yaşanmıştı. Onu yirminci yüzyılda e, Osmanlı'nın içinde bulunduğu durum konusunu anlatırken yeniden değineceğim. O isyanın bastırılmasında gelen hareket ordusunda Mustafa Kemal'in de bir görevi var. Balkan Savaşları sırasında Gelibolu Yarımadası'nda görev yapıyor Mustafa Kemal. Bakın bunun nasıl bir e, sonraki sonucu olacak biliyor musunuz? Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşları'nda gösterdiği başarı bölgeyi iyi tanımasıyla da çok ilgilidir. Bu da gördüğünüz gibi Gelibolu Yarımadası'nda görev yapmasıyla ilgilidir. Ee, bin dokuz yüz yani Birinci Dünya Savaşı'nın öncesinde biliyorsunuz Sofya'da askeri ateşe militer olarak görev yapıyor. Bundan daha önceki slaytta bahsetmiştim. Bu görev sırasında Mustafa Kemal bölgedeki Türklerle ilgileniyor. Bulgar ordusunun manevralarını yakından takip ediyor ve burada birçok dost kazanıyor. Ee, ve hem yerli hem yabancı dostlar kazanıyor. Hatta o bir ünlü resmi var. Ee, biliyorsunuzdur bu Yeniçeri kıyafetiyle bir kostümlü baloya katılıyor Mustafa Kemal ve bir Yeniçeri kıyafeti giyiyor. Ee, ve o resim biliyorsunuz hani çok ünlüdür. Ee, o baloda bayağı sükse yapıyor bu kıyafetiyle. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kafkas ve Suriye, Filistin cephelerinde görev yapmış. Bunu da Birinci Dünya Savaşı ünitesine işlerken, konusunu anlatırken yeniden değineceğim arkadaşlar sizinle. E, askerlik hayatıyla da ilgili vereceğim bilgiler böyle. Devam edelim. Şurayı bir kapatayım. Evet. Şöyle geri gelelim. Evet. Bir de eserlerinden bahsedeyim isterseniz size. Nutuk, Mustafa Kemal'in en önemli eseri arkadaşlar. bin dokuz yüz on dokuz ve yirmi yedi yılları arasındaki gelişmeleri yazdığı eser. Bence bütün Türk gençlerinin okuması gereken bir eser. Herkesin okuması gereken bir eser. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcından itibaren bin dokuz yüz yirmi yediye kadarki bütün gelişmeleri belgelerle anlattığı bir eser Mustafa Kemal'in.
İnanılmaz bir edebi dille yazılmıştır. Şuradan sonra, Nutuk'tan sonra yazdıklarım takımın muharebe talimi, Cumali Ordugahı, tatkik, tat, e, taktik ve tatbikat gezisi, bölüğün muharebe eğitimi, subay ve komutan ile konuşmalar, geometri kitabı. Yani şu arada yazdıklarım askeri tarih, yani askerlikle ilgili mesleki eserleri. Ayrıca biliyorsunuz Mustafa Kemal'in bir geometri kitabı var ve Vatandaş için Medeni Bilgiler adlı bir eseri daha var. Böylece Atatürk'ün hayatı ünitemiz burada bitti. İnşallah faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum arkadaşlar.